Meme kanseri nedeniyle e, mastektomi yapılmış, yani memesi alınmış hastalarda e, eğer deri dokusu, kas dokusu veya gövde çapı e, protez koymaya çok uygun değilse e, şişebilen protezleri e, kullanmak iyi bir seçenek uygun hastada. Bu protezleri içi boş bir şekilde, yani az e, bir jel volüm içinde olacak şekilde protez için açtığımız cebe yerleştiriyoruz. E, hastanın yarası iyileştikten sonra poliklinik şartlarında birkaç hafta içinde yavaş yavaş serum fizyolojikle e, deri altına yerleştirdiğimiz bir port aracılığıyla e, bu protezi şişiriyoruz. Nihai sonuca ulaştıktan sonra bu deri altındaki portları lokal anestezi eşliğinde hastanın derisinden çıkarıyoruz. Böylelikle mastektomi ile eş seanslı koyamayacağımız büyüklükte bir protezi hastaya yerleştirebilmiş oluyoruz.